Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir başlıyor.
Mükemmel ve muhteşem bir konuğumuz var.
Konuğumuz var.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Nefes terapisti Canan Şaduman KARAKOL.
Benim değil mi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ama böyle kibarcık kibarcık konuşacaksan,
Mükemmelim değil mi? Ha şimdi o mükemmel deyince orada <laughs> mecbura kaldım ben şimdi böyle kibarcık pofuducuk.
işte öyle konuşacaksan mikrofona azıcık daha yavaş yaklaş.
Şöyle çekeyim kendime doğru.
Evet.
Okey.
Evet.
Şimdi nasıl?
Gayet iyi.
Süpermiş.
Evet. İşte birkaç gündür zaten tanıtımlarda da izliyorsunuz sevgili dostlar. O ünlü Canan Şaduman KARAKOL bu. Gördüğünüz gibi bizim gibi bir fani aslına bakarsanız. <laughs>
Bazen öyle olduğunda oluyor. <laughs> Her zaman olmasa da. Hadi.
Hadi sizden olayım.
Hadi hadi bu sefer öyle olsun.
<laughs> Nefesle doğuyoruz. Nefesle yaşamımızı idame ediyoruz. İdame ediyoruz.
Bir nefese de gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Peki.
Biz gidiyoruz.
Çok güzel. Bu o zaman nefesin etimolojisinden bir başlayalım. <laughs>
<laughs> Terimler falan böyle bir gidelim bakalım.
Evet.
Değil mi? <laughs>
Milattan önce.
Şimdi siz böyle havalı havalı, en havalı radyo, dışarının havası falan diyorsunuz ya. Ben de diyorum ki dışarının havası sizden soruluyorsa içerinin havası benden soruluyor.
Wow.
Al işte, aldın mı dersini?
Aldım.
Dışarısı soğuk, yağmurlu, biz içeriği sıcak ve güneşli yapabiliriz. Dışarısı fırtınalı, rüzgarlı, biz içeriği sakin yapabiliriz. Dışarısı çok sıcak, biz içeriği serinletebiliriz.
Tam aradığımız şey.
Tam aradığım şey işte nefes böyle bir şey.
Ama bizi kandırmıyorsun değil mi?
Etimoloji filan asla. Etimoloji falan hepsinin olayı bu. Bir tane cümle söylüyorum, ben çok seviyorum. Nasıl nefes alıyorsan öyle yaşıyorsun, nokta.
Bitti.
Çok net.
Peki nasıl alacağız?
Şimdi öyle enteresan bir şey ki bu. Günde neredeyse 20.000 nefes alıyoruz.
Hepimiz mi?
Hemen hemen yani.
Yani benle Emel'in sayısı aynı mı örneğin?
Şimdi çok stresliyseniz, ortalama bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Genelde stresliyseniz, çok yoğunsanız, koşturuyorsanız falan aşağı yukarı 20.000 nefes alıyoruz günde. Ve bu bize şu bilgiyi veriyor.
Aslında gerçekten bir şey yaşamıyoruz. Hayatta kalmak için nefes alıyoruz. İşin bu tarafını bir düzenledik mi her şey çok değişiyor. Yani bu benim kendi danışanlarımı falan bırakıyorum. Kendi tecrübem böyle benim. Nefesim değiştiği an garip bir şekilde hayatınıza giren insanlar değişir. Olaylar değişir. Çok acayip bir şey değil mi? Şaka gibi yani bunu anlatırken.
Evet.
Ben 17 yıldır bu işi yapıyorum.
Mesela Trump değişebilir mi bizim nefesimiz değişince?
Şimdi bütün Amerika komple bir üflersek <laughs> hani bir deneyelim derim ben yani böyle Amerika benimle birlikte üflerse ki Amerika'dan çok danışanım var.
Vay.
Bu Trump onların nefesini <laughs> çok kesiyor. Biz onlarla çok çalışıyoruz.
Kesiyor değil mi? Çok da tipsiz ya.
<laughs>
Değil mi? Yani nasıl bir adam?
Bir şey diyemeyeceğim. Ama onların nefesini kesiyor yani. Haftada bir nefes çalışıyoruz.
İyi ediyor. Peki şimdi sen ne zaman keşfettin bu önemli konuları?
Valla insan bence kendi başına bir şey geldikten sonra daha kolay keşfediyor. Benim bu işlerle hiç alakam yoktu. Ben TRT'de gayet güzel programlar yapıyordum. Ayrıldım, özel işler yaptım. Türkiye'nin ilk çocuk oyun müzesini kurdum. İşte Antalya'da ilk Türkiye'nin tema parkının kurucularındanım. Benim ne işim olur böyle şeylerle?
Hiç.
İşte yürürüm, topuk sesimden ortalık inler falan böyle.
Nefes nefes.
Sonra <laughs>
Beni tanımlıyor bak.
<laughs> Beraber yürüdük.
çok yürüdük topuk topuğa. Sonra ortalık karıştı. Sahip olduğumu sandığım bir sürü şey böyle arka arkaya cuk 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 gitti ve psikiyatr psikiyatr gezmeye başladım. Hiçbiri olmuyor. Kaç psikiyatr pert ettim.
Of.
Avuç avuç antidepresan alıyorum. Yine olmuyor, yine olmuyor. Bu ünlüler filan Amerika'ya gidiyorlar ya böyle bunalınca, sevgililerinden ayrılınca. Ben de bir hava Amerika'ya gittim.
Miami.
Neye gittiysem bir Miami'ye gitmedim. Gittim falan. Orada ilk defa Reiki diye bir şey gördüm. Geldim burada yine bir arkadaşımla konuşurken Reiki diye bir şey varmış dedim. Aa olmaz mı dedi falan anlattı. <clears throat> Bir Reiki hocasıyla tanıştım. Hiçbir şey yapmıyor adam bana. Gidiyorum seansa, oturtuyor beni. Böyle ellerini de bana doğrultuyor falan. Kızım şunu al biraz diyor. Neyi alacağım bilmiyorum, ne yapacağım bilmiyorum. Öyle çaresizim. Adam karşımda bir şey yapıyor falan. Bir tarafım diyor ki ya böyle saçma şeylerle ne uğraşıyorsun? Zaten eski arkadaşlarım çoğu da kızıyorlar. Kızım sen bu işlerle uğraşacak kız değilsin falan filan.
Koskoca Canan yaptığına bak.
Tabii tabii tabii. Sonra ne oldu biliyor musunuz? 3 ay sonra benim gözümün önü açıldı. Hiçbir şey yapmıyor. Adam bana avuç içlerini gösteriyor. Sonra dedim ki ya bildiğimizin dışında bir dünya var. Yani niye bu kadar direniyoruz acaba? Sonra bu işlerle ilgilenmeye başladım. Hindistan'dan, Londra'dan, dünyanın en iyi hocalarından eğitim almaya başladım. Önce antidepresanlar kesildi. Sonra o ağır yükler, şuraya öküz oturmalar falan kalktı. Hayatımda bir şey değişmedi. Sevgili Haldun, sevgili Emel. Her şey aynı. Ama ben değiştim, bir rahatladım.
Bir normale döndüm, bir gözümün önü açıldı. En son üstüne tuzu biber nefes oldu. Nefesten sonra bütün hayatım değişti. O değişiklikle birlikte gerçekten fiziksel olarak da birçok şey değişti. Sonra dedim ki bunu herkesin bilmesi lazım. Böyle başladı yolculuk.
Kaçtı sene?
17 sene önceyi düşünürsek kaç oluyor? 2007
7.
mi 9 mu işte öyle bir şey, öyle bir şey.
8 artık. 9 olacak yakında, 2009 olacak.
Kaç yıl olmuş, kaç vakam var artık gördüğüm. Bu iş çok başka bir şey. Hani diyorlar işte bu alternatiftir falan, böyle bir şey değil bu. Nefes çok fizyolojik bir şey. Çok anatomik bir şey.
Peki o Reiki vesaireler de geride mi kaldı nefesle tanıştıktan sonra?
Yo, hepsi beni adım adım nefese taşıdı. Hiçbiri geride kalmadı.
Hı hı.
Benim için hepsi aynı önemde duruyor. Fakat nefes çok bambaşka bir şey yani. Nefes bir insanın hayatından çıkabilecek bir şey değil.
Doğru.
Terapötik olarak bayağı seans şeklinde nefes yapıyorsunuz. Gözünüzün önü. Ben kaç tane panik atak rahatsızlığı olan insanı hiç ilaç almadan tamamen nefeste değiştiğini biliyorum benim danışanlarımın. Hatta çok sevgili bir albayımız vardı. Güneydoğu'da görev yapmış. Sonra psikiyatrı demiş ki hiç bana gelme. Sen bir nefese git. O da inanmayarak geldi yani. Dedi ki ya hocam nefese git nedir dedi yani. 3 ay nefese geldi ve gerçekten çok iyi sonuçlar aldık. Ya şimdi panik atak görsel bir şey, bildiğiniz bir şey.
Tabii. Ha.
Depresyon bildiğiniz bir şey, anksiyete atağı bildiğiniz bir şey, migren. Bunların hepsinde %90'ın üzerinde geri dönüş alıyoruz. Nefes çok acayip bir şey yani.
Niye bana bakıyorsun?
Migrenin var senin. Bence senin.
<laughs> Başım ağrıyor.
<laughs> Karar verdik. Migrenin var senin Haldun.
Evet.
Hayır hayır, şey diyecektim.
Nefese gel.
Sen ikinci saati sen yalnız yapıyorsun. Ben Canan Hanım'la gidiyorum da onun için baktım.
Biz bir gezip nefes yapıp gelelim.
Tamam.
Geleceğiz.
Peki bu şimdi nefes yapmak diye bir tabir de var. Onu da anlatırsın bize zaten de. Bu sen şimdi hocaların hocası oldun bu alanda. Halen kendi kendine de yapıyor musun bunu?
Tabii ki. Tek fark şu, bir saat yapmıyorum artık.
3 dakikada bitiyor.
Yani şimdi araba sürüyorum, bir oldu, gerildim, biri önüme kırdı, bir şey oldu. 1,5 dakika nefes yapıyorum, okey devam. Sabahleyin kalkıyorum, Allah Allah diyorum, niye bugün yorgun hissediyorum? 3 dakika nefes yapıyorum. Devam. Dikkatimi bir yere vermem gerekiyor. Bir 5 dakika yapıyorum. Devam ediyorum. Yani hayatınız boyunca sürekli seans şeklinde yapmak zorunda değilsiniz. Bir eşik var.
Hı hı.
Sevgili Haldun, sevgili Emel. Nefesin nasıl olduğunu artık içselleştirdiğiniz ve bedeninizin, kaslarınızın öğrendiği bir eşik var. O eşikten sonra nefesiniz hiç çok düşemiyor zaten. Size böyle uyarı sistemi gibi düştü, düştü, dur ben bir nefes yapayım falan demeye başlıyorsunuz. Hiç artık eskisi kadar nefessiz bırakmıyorsunuz bedeninizi.
Oldu o zaman.
O eşiği geçince okey.
Evet, peki Canan Şaduman KARAKOL. Şimdi bu işler diyelim ki başladı bir şahıs, hanımefendi ya da beyefendi. Beyefendiler pek rağbet etmezler.
Yo yo, çok çok danışanım var.
Gerçekten yani pek inandırıcı olmadı burası ama.
Çok.
Çünkü yapmazlar. Yani gidip top oynamayı tercih ederler onlar, maç dinlemeyi tercih ederler. Bir biçimde ulaştı, geldi. Nereden başlanıyor bu işlere?
Şimdi önce bir nefes analizini yapıyorum. Durumu ne şekilde, nerede, ne kadar vahim demeyeyim de. Hangi aşamada nefesi, ona bir bakıyoruz. Ondan sonra bir çalışmaya başlıyoruz. İşte yo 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 yatırıyorum, nefes aldırıyor.
Neyle bakıyorsunuz? Böyle şeyler mi bağlıyorsunuz? Kablolar filan.
Mesela şimdi senin nefesin sesli geliyor bana sevgili Haldun.
Hı hı. Evet. Bana da öyle geliyor zaten.
Sesli gelen nefes bize bir bilgi veriyor. İşte konuşurken gırp diye böyle bir yutkunmak bize bir bilgi veriyor. Şimdi ben bakıyorum, bu da mesleki bir deformasyon tabii. Nefes alırken neresi oynuyor? Konuşurken neresi oynuyor? Bunların hepsi bir bilgi veriyor. Mesela işte sırf karnının altına nefes alıyorsa bir kişi karakteriyle ilgili de bilgi veriyor. Mesela sırf karnının altına alıyorsa nefesi başarı odaklıdır, güç odaklıdır, işte maddiyat odaklıdır. Bütün şeyini buraya, odağını buraya yönlendirmiştir. Bakıyorum karında altta hiçbir şey yok, sırf göğsü alıyor. O zaman diyorum ki muhtemelen çok duygusal, çok alıngan, hatta çok otoriter bir ebeveynle büyümüş olma ihtimaline bakıyoruz. Orta bölgeye bakıyoruz. Mesela burası biraz daha kontrol etmekle ve mükemmelliyetçilikle ilgili bir bölge. Orada sıkışıyorsa nefes belli ki kontrol etmek istiyor, her şey mükemmel olsun istiyor. Zaten birincisi nefes böyle bir analiz veriyor size.
Ben neyim şimdi?
Mesela senin akciğerlerine çalışmamız gerek bilgisi veriyor. Sığ nefes, muhtemelen sığ nefes aldığın için de hiperventile olunca ne olur? Hiperventilasyon. İşte biraz karamsar olabilirsin, kaygılı olabilirsin ve bir süre sonra nefesin yetmiyor gibi gelebilir. Hiperventilasyon biraz hoşlandığımız bir nefes tekniği değildir. Teknik olarak yaparız, profesyonel. Hiperventile ederim ben danışanı. Ama günlük hayatta hiperventilasyonu.
Yani bu entübe gibi bir şey mi hiperventile ederim deyince?
Yani <laughs> şimdi çok güçlü nefes aldırıp verdiririz mesela.
Hmm.
Ağızdan al ver, al ver, al ver, al ver. Birazdan hiperventile olmaya başlar.
Sonuçta başı döner düşer kalır orada.
<laughs> Yani işte o yatarak yapınca düşmüyor çok şükür.
<laughs>
Bu da farklı bir, bunu mesela bu tekniklerin hepsinin kökü çok eskiye dayanıyor. Mesela aborjinlerin yaptığı bir çalışma. Kendilerini hiperventile ediyorlar nefesle. Bittikten sonra normalin 10 katı oksijenleniyor, 15 katı oksijenleniyor. O kontrollü hiperventileyi yapmak.
İyi, böyle 3 seans seni çağırsak biz bu işi bedavaya getireceğiz sanki yani.
Çok çok bedavaya getirirsiniz. <laughs>
Burada
Peki ben?
Haftada bir yapıp çok bedavaya getirirsiniz.
Tamam. Ben de istiyorum.
Olur.
Ben
Sevgili Emel, senin ben o orta bölgenin biraz sıkışık olduğunu düşünüyorum. Çok iyi görmemekle birlikte ama diyaframını kullanabildiğini görüyorum. Haldun da diyaframını kullanıyor ama akciğerler biraz daha istiyor.
bir de göbek var.
İşte göbek olsun. Ne göbekliler var Haldun.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum ne göbekler var.
<laughs>
Öyle güzel nefes alıyorlar ki.
yani onlar nefes alıyor değil mi?
Peki şimdi bu şeyler, evet radyodayız ama biz bunu radyoda bile anlatabiliriz bir uygulamayı nasıl hem söyleyip hem yaparsan.
Çok rahat. Yapalım. Hemen yapalım. Şimdi birinci uygulama şu. Herkes bir dik oturun. Sırtınız omurga dik.
Zaten senin karşında başka nasıl oturabiliriz?
Nasıl durulabilir? Bir konuşurken önce herkes kendinde şuna bir baksın. Elini karnının altına koysun. Konuşurken karın hareket ediyor mu? Sonra göğsüne koysun. Konuşurken göğüs hareket ediyor mu? Sonra hafifçe boğazına koysun. Konuşurken boğazda bir hareket hissediyor mu? Sesin, hani bize öğretirler ya kafa sesi, göğüs sesi, alt ses diye. Bir insan benim sesim nereden çıkıyor acaba diye fark ettiğinde bile nefes regüle olmaya başlıyor. Öte yandan bir el hemen düzenlenmeye başlıyor.
Regüler düzenlenmeye var.
Hemen. Karın altına koyduk bir eli, öbürünü de göğse koyduk. Şimdi nefes alıp veriyoruz. Hangi el daha çok hareket ediyor?
Evet.
Ona bakıyoruz. Aşağısı hareket ediyor mu? Yukarısı hareket ediyor mu? Aşağısı hareket etmeden yukarı mı hareket ediyor? Bunlara bakıyoruz. Bir süre sonra yine nefes bakıyorsunuz ki regüle olmaya başlıyor. Ama benim bir tane nefes önerim var. Swiss çakı diyorum. Her yerde kullanabilirsiniz. Her yerde.
Ne diyorsun?
Swiss çakı. Swiss çakıda her şey var ya, tornavidası, makası, her yere kullanıyorsun.
Hı hı. Evet.
Bu nefes de öyle bir nefes. Burnunun sağ tarafını kapatıyorsun parmağınla, baş parmakla. Soldan derin nefes alıyorsun. Bir alın bakın görün kafa nasıl oluyor. Derin aldık. Aldığımız yeri kapatıyoruz. Diğer taraftan veriyoruz. Verdiğimiz yerden bir daha alıyoruz. Kapat, diğer taraftan ver. Formül verdiğin yerden almak. Verdiğin yerden bir daha al. Kapat, diğer taraftan ver. 10-11 tane yap derin derin. Anında böyle prizden fişi çekmek gibi. Parasempatik bir devreye girer. Şimdi bakın, parasempatik hemen devreye girmez. Şu anda böyle ne anlatacağım diye düşündüğümde bile sempatik sistem devrededir. Sempatiğin parasempatiğe dönmesi için, yani sakinleşmemiz için bir süre geçmesi gerekir. Bu nefesle anında parasempatik devreye girer. Vagusu bir tetikler, vagus sinirini. Hop, prizden fişi çekersiniz.
Böyle yumuşacık, sakin, pamuk gibi olursunuz.
Pamuk gibi oluyorsunuz.
Niye önemli? Eve geldin, çocuk ders yapmamış, kaşın gözün böyle seyirdi. Dur, çocuğa ders yaptırmadan önce bir 10 tane şu nefesi yap. 10 tane, bak çok da demiyorum. Çağırdı, yönetici bir şey söyleyecek, dünyanın en saçma şeyini söyleyecek yani.
Genellikle.
Ve gireceksin sen de bak arkadaş falan diyeceksin. Dur, şu nefesi 10 defa yap, sonra gir. Yani çoluk çocuğu kesmeden önce yapılacak nefes.
Hı. Şaplaktan önceki son durak.
Evet, kimseyi kesmeden, trafikte birilerini boğmadan hemen parasempatik sistemi
Adam levyeyi almış geliyor, diyecek ki pardon bir dakika.
<laughs> Levyeyi alana yaptıracaksın. Bir dakika bak sana bir şey söyleyeceğim deyip. Neydi bir film vardı ya, Şekerpare miydi? Bir dakika yaptım yaptım ama niye yaptım diyor ya sürekli.
Diye sonra.
Dur bak niye sana söyleyeyim deyip ona bir yaptıracaksın. Levyeyi alana yapacak bir şey yok. Nefesi kuvvetli kalacak.
Peki bunu çocuğa yaptırsak?
O kadar önemli bir şey ki, niye biliyor musunuz? Bakın şimdi bir hiperaktivite modası var biliyorsunuz.
Evet.
Dep modası var. İşte her çocuk debli gibi. Fakat burada bir tane kritik nokta var. Debli de olabilir. Burnu tıkalı çocuklar hareketlidir. Odağını kaybeder. Çocukların çoğunun burnu tıkalı ve bunun farkında değiliz. Çocuğun burnu tıkalı olduğu için odaklanamıyor, bir yere konsantre olamıyor, hareketlenmeye başlıyor. O kadar çok çocukta burun nefesi çalıştırdıktan sonra hem odaklanmaları arttı hem ders başarıları arttı. Bu kadar basit bir şey.
İlginç.
Bir de herkes der ya, bu bizde çok var, bizim geleneksel Türk yapısı, burnumuzda hepimizin bir deviyasyon, bir şey, bir şey. Çok enteresan. Düzenli burun nefesinde ya patika yol gibi ya, yürüdükçe düzelir ya yol. Nefes aldıkça ben çok ağır benim deviyasyonum diyen kaç danışanın açılabildiği oranda açıldığını gördüm.
Kaç yaş sınırı vardır bu işlerde?
Bu işin bebekken bile sınırı yok Haldun. Çocuk çok mu ağlıyor bebek? Sıkıca sarıl, sen nefes alıp vermeye başla. Sarıl birine, nefes alıp vermeye başla. 10 saniye sonra seninle aynı nefes alıp vermeye başlar. Hele komut alabiliyorsa bir çocuk. Yani hadi şimdi alalım. Benim bir kitabım var. Çocuklarla pandemi dönemi yazdım. Ailece nefes yapılabilecek konular diye. Oyunla, çok özür dilerim bunu da hemen söyleyeyim. Serebral palsiliği biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Yani beyin felçli çocuklar hiçbir şey yapamıyorlar. 3 ay çalıştık. Mum üfledi çocuk. Haldun yazık, anne falan böyle o kadar ağladı ki bir tek dileğim buydu dedi. Doğum gününde bir tane mum üflese 3 ayın sonunda mum üfledi serebral palsili bir çocuk. Yani o bile komut alıp nefesi yapabiliyorsa bizim şimdiki çocuklar cin gibi yani.
Ben bile yaparım. Neyse, şimdi bizim bugünkü konumuz nefesçe.
Ve bir kitaptan tam bahsediyorduk.
Covid'de yaşam gerçeği.
Covid'le Yaşam Gerçeği diye hekim bir arkadaşımla birlikte tam o Covid dönemi herkes Halil Öser, Doktor Halil Öser'le birlikte.
İsmi lazım değil mi onun?
Bak nasıl aşağılıyor insanı, ismi lazım değil mi?
Değil mi?
Bak.
Hiç sorma neler çekiyorum. Yayın öncesi ne dedi?
Yani anmak gerekiyor çünkü.
Doğru, doğru. Böyle dedik ya herkes eve kapandı bu. Bir de herkes çılgınlar gibi nefesim kötü, nefesim kötü. Ben işin nefes kısmını yüklendim. Halil Hoca da beslenme kısmını yüklendi. Ve bir kitap çıkarttık. Orada çocuklarla birlikte yapılacak nefeslere çok yer verdim. Çünkü ailece oyun şeklinde yapalım, çocuklara yaptıralım, o çocuklar eve kapandığı dönem.
Evet.
Yine temin edebiliyorlarsa internetten temin edebilirler ama çocuklara oyunla nefes yaptırmak çok önemli.
Ben hemen alacağım ve yapacağım.
Çok işe yarıyor çocuklarda. Bu bir. İkincisi, bir de şuna eklemek isterim.
Buyurun.
Nefesin sağlıklı hale gelmesi ya da geldiğinin anlaşılması için bir yöntem var. Şimdi 15-20 defa derin nefes alıp verdik. Nereye? Hep karın altı. Başlangıç böyle orası balon gibi şişip indi, şişip indi. 15 tane 20 tane aldık. Sonra nefesi aldık. Bıraktık tamamen hepsini. Tuttuk.
Hı hı.
Boş nefes 40 saniye tutabiliyorsak akciğerler için biz okey şu anda sağlıklı diyoruz. Tutamıyorsak o noktaya kadar çalışıyoruz. Akciğeri o noktaya getiriyoruz. Nefesi verdikten sonra, boşalttıktan sonra 40 saniye.
Uzun bir süre oluyor.
Ben yaparım. Hiç sorun yok.
1,5-2 dakika tutan var.
Hı.
Bu akciğerlerin kesinlikle sağlıklı olabileceğini, toparlanabileceğini, varsa da bir sorun akciğerin buna hazır olduğunu, açılabileceğini gösteriyor.
Sigara ile ilişkisi.
Valla karbon monoksit her açıdan çok zararlı. Fakat ben artık şunu söylemiyorum. Sigarayı bırakın, sigarayı bırakın. Bırakamıyor kimse. O zorluyor. Ben de diyorum ki normalde haftada bir kere nefes yapacaksan, madem sigara içiyorsun haftada 3 kere yap o zaman diyorum.
Evet, kısa ömründe zaten kalan ömründe bunu tamamladı.
Akciğerleri
<laughs>
çalıştır. Ya kalan ömrünü azıcık uzat diyorum. Haldun niye öyle diyorsun?
Evet yani.
<laughs>
Peki hamilelerde?
Biraz daha dikkatli yapılması gereken bir teknik nefes. Kesinlikle öneriyorum. Çok daha rahat oluyor. Hem hamilelik hem doğum süreci. Fakat biraz dikkatli yapılması gerekiyor. Böyle nefeslerde bası noktaları falan oluyor.
Hı hı.
Nefes aşağı inmiyor, oraya basıyoruz, buraya basıyoruz. Yüz yüzelerde böyle çalışmalar oluyor. Hamilelerde basılacak yerlere dikkat edilmesi gerekiyor.
Aa, tabii. Peki bu cinsiyet anlamında nasıl gelenler, danışanlar, erkek kadın?
Erkek kadın, benim erkek danışanım da çok.
Enteresan bir şey var. Erkeklerin nefesi kadınlardan daha iyi.
Onların başına bir şey düşmüş herhalde hepsinin.
Ya enteresan geliyorlar. Fakat mesela karı koca geliyor. Eşinin, kadının nefesi o daha meraklı, daha uzun zamandır geliyor. Benim bir erkek danışanım eşi getirdi. Koa başlangıcı. Koa geri dönüştürülemez bir hastalık. Evet. Sadece ilerlemesi önlenebiliyor. Ya o kadar azimli geldi ki sırf eşi istedi diye. 6 ay sonra gitti. Hekim şey demiş, acaba biz yanlış mı teşhis koyduk o zaman? Yani <laughs> şu anda koa görünmüyor, acaba biz mi yanlış koyduk demiş. O kadar azimli ve disiplinliydi ki hala da benim danışanım, hiç aksatmaz. Erkekte o disiplini ve o kararlılığı daha iyi görüyorum ve nefesleri erkeklerin daha iyi.
Şaka yapıyor olmalısın.
Çok ciddiyim. Ya daha düzsünüz ya siz Haldun.
Yani
Ya daha düzsünüz siz yani, anlatabiliyor. Biz 40 tane tilki burada, bu zihin.
erkeklerin bir şeyi iyi yaptığını <laughs> kadınlardan iyi yaptığını ilk defa duyuyorum.
<laughs>
Şoke oldum ya.
Ya biz kafa nasıl biliyor musun? Böyle nefes ne yapsın buna yani? Biz bu kafayı yavaşlatmak için nefes yapıyoruz. Erkek bir geliyor dümdüz. Oh be ya, nefes mi yapacağız? Yat yapıyor. Oh kalkıp gidiyor. Kadın yatıyor, ütüyü düşünüyor.
Ya alış.
Anneyi düşünüyor, çocuğu düşünüyor.
Çocuğu düşünüyor.
O nefesi zihni susturmak için kullanıyorum ilk yarım saat. <laughs> Erkek yapıyor gidiyor.
Yani
<laughs> Düz düz.
Tertemiz beyin çünkü.
Düz düz seviyorum, düz.
düz mü? İşte ben onun için yani şu tarafım kadın diyorum. Bu kadar düz olamıyorum maalesef yani.
Dişil enerjin yüksek, ne güzel.
Evet.
İşte o yaratım oradan geliyor Haldun. O türküler, o söylemeler.
İşte evet. Şimdi 2 tane dakikamız var Canan.
Hey.
Bunun hepsi senin. Buyur.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, herkes nefes yapsın. Herkes nefesine sahip çıksın. Radyoyu arasınlar, radyodan sizi takip etsinler, bana ulaşsınlar. Hatta arayanlara ben hediye nefes vereyim. O kadar nefes yapsınlar istiyorum.
Tabii bunu sosyal medyadan ulaşabilirsiniz Canan Şaduman KARAKOL sevgili dostlar.
Evet, evet. Yani meteoroloji radyosundan dinledik desinler.
Ötesi bizi ilgilendirmez.
Ben onlara hediye nefesler vereyim. Nefesine sahip çıkan hayatına sahip çıkar Haldun.
Muhteşem.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Kısa zaman sonra tekrar görüşmek
Çok teşekkür.
Efendim.
dileğiyle Canancığım.
Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir sona erdi.